Evet arkadaşlar, size yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Peziro bitti yazıyor. Oyun. Yazalım şuraya. Tamam, böyle bir. Evet, ses geliyormuş, tamam arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar, bu arada Ahmet'i davet edebilirim. Neyse. Geçelim şimdi hemen. <clears throat> Canlı yayındayız. Bu arada kanalımız 53 abone oldu. Bunu bir 100 yaparsak çok sevinirim. Evet arkadaşlar. Chat açık mı bu arada? Evet, şimdi hemen <clears throat> oyunumuza girelim. Yavaştan. Bu arada arkadaşlar, şimdi oyunda çok şey var. Oyunun adı Kule Kahramanları. Genel olarak İngilizce oynuyorsanız yani Roblox'u, onun ismi Pet Heroes diyorum. İşte Tower Hero S olacak. Hero S. Yani chat'e yazıyorum hemen. Evet, biraz doluşun arkadaşlar. Şöyle chat'e yazıyorum arkadaşlar. Buradan bakabilirsiniz. Evet, bu oyunun adı arkadaşlar o. Evet, girdim gördüğünüz gibi. Burada <clears throat> şeyler var. Şimdi arkadaşlar, bu arada sesim geliyor mu? Chat'e yazın ya. Tamam, sesim geliyormuş. Şimdi arkadaşlar girdik ya. Police join server yazıyor. Arkadaşlar branch'ı almaya çalışacağız. Branch. Hemen bakın branch. Branch haritası bu arada 32 levelim. Sizin için kastım. Sizin için arkadaşlar. Bütün Heroes'ler var bende. Hepsi var. Şimdi hemen şeyi seçiyorum. Infinity. Evet, Branch'ın haritası. Benim soruma ışınlanamazsınız. Ben de biliyorum onu. Arkadaş atabilirsiniz ve chat'e yazıp ben size ekleyebilirim. Ya da oyunda benimle karşılaştıysanız öyle şey yapabiliriz. Yani.
Tamam, chat iyi değil mi? Şöyle bir bakıyorum. İyiyiz iyiyiz. Tam değil mi? Sıkıntı yok. Evet. Arkadaşlar. Şimdi geldik. <clears throat> Bu arada like'larınızı abanın. Abanın. Evet, birisi geldi. Voka birisi. Voka bende de var kardeş. Bana balon pal da var. Ama Maitake koydu. Arkadaşımızın adını bilmiyorum. Şöyle biraz daha getirelim. Auto açsam mı? Evet, kendim basayım. Evet, gitti. Neyse. Bu oyunu oynamayalım. Arkadaşlar size çok bir şey kastım. Şimdi buradan ne kastım size? Ha. Evet. Buradaki şuraya kadar biten oyunlar var. Buraya kadar. Beni evlat eline kadar. Şunu çok saymayalım. Evet, ikinci oyunumuz Pet Evolution. Evet, buraya da girelim. Arkadaşlar niye chat'e bir şey yazmıyorsunuz? Yazabilirsiniz. Merhaba yazın. Merhaba yazınca zaten Nickbot ne diyeceğimi biliyor. O yüzden hiç konuşmuyorum. Reset çekeyim. Bende öyle bir şey var. Ya da oyunda öyle bir şey var. 538 milyon nasıl oldu benim ya? Kasmışım bayağı. Zaten noob'lara tek atıyorum çünkü arkadaşlar ben bütün adaları geçtim. Bunu bir günde, bu oyunu bir günde bir saatte bitirmiştim ama yeni güncelleme geldi bugün. Gücüm basınca herkes ölüyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunlara iki atıyorum maalesef. Bana kutu açtım da bir tane şundan. Bir şey de verdi yok, hackerlık istiyorum. Arkadaşlar burada herkese tek atıyorum. Şu arkadaşlar oyunda en beğendiğim şey, bakın ölüyorlar ya, bak şu animasyon. Auto train açınca zaten kendisi direkt gidiyor mesela. Biz bak. Bilmiyorum öyle.
Yok. Biz hareket ettirmeyince böyle oynuyor arkadaşlar. Kendi yani oyunun kendisi oynuyor böyle. Öldürüyor işte. Ölünce diğer adada yapıyor bu işi. Ama tercih etmiyorum çünkü buradan bunu yaparsak daha iyi olur yani. Boss'a da tek atıyorum bu arada. Boss'a da tek atıyorum. Pana. Yani o yüzden burada auto train açabiliyorum. Panda güzel veriyormuş. He, 2 milyon bir şey değil. Ama diğer boss'la aynı. Bu kaç veriyor? 1 milyon. Tamam. Güzel. 1 milyon. Biz auto train açalım. Diğer adaları göstereyim size. İyice görün. Hemen. Birinci ada buydu. Evet. İki, işte bu ada yani şu bak burası şu adası Steampunk. Burası Frosted. Diğeri futboldu. Evet, burası Frosted. Gördüğünüz gibi boss nerede? Bunların boss'u böyle <laughs> ha bu. Bu evet, şapkalı boss. Tek atıyor. Attım. Neymiş bunun adı? Hunter. Gücüm basayım. Aura yani. Evet. Aqua haritası. Ha, buranın boss çok vermiyormuş. Neyse. Biz yine futbola gelelim. Ha, bu arada bu daha alamıyoruz, evet. Mutant yaptık. Bugün yine bitirdik. Ahmet'le bitirdik. Tam zaten 2 attım. Arkadaşlar biraz chat'e bir şey yazar mısınız? Şunu, ha. Tamam arkadaşlar, 50 tane şöyle şu noob'lara böyle yapabiliyorum. Noob'lara tek atıyorum zaten. Noob'lara tek atıyorum. Evet, ben hepsine tek atıyorum. Evet. Time left geldi. Katılalım isterseniz. Şöyle. Burası işte futbol sahası. Noob'lar. Ha. <clears throat> Arkadaşlar çok ezik birisi geldi. Bay bay.
Öldün. Sen de gel. Küçük afacan. Ben mi öldüm? Bir dakika, chatte yazdın. Evet, ben kazanmışım. Ha, bu arada marketteki neydi? Bir saatken 150. Tamam. Şöyle gidelim futbol haritasına. Bu arada benim şu anda futbol almam gerekli değil. Çünkü gerçekten yani şu an oyun bitti zaten. Bakın coming soon yazıyor. Zaten burada 25 milyon yapmışım. Buranın boss'u Pan değil. Bakın buranın boss'unun adı Jekta. Jekta'ya 2 atıyorum. Ha, şimdi teker teker gidiyorlar. Bak bunları böyle yapıyorum arkadaşlar ben. Böyle geçiyorum üstlerinden. Ve öldü. Ölüyorum. Böyle de bir ölüş şeklim var. Auram. Auram bu arada aura ne takıyormuşum? Evet. Void çakıyorum arkadaşlar. Yeni çıktı. Şuradan nubları keseyim. 1 milyon vermiyorlar. 3 veriyorlar abi. Bu kaç veriyor? Bak bak. O 3 veriyor, bu 6 milyon yok. 616 bin mi? 1 milyon diyebiliriz. Şu nubları keselim de. Son bir tane daha vurdum ve evet. Kutu açılımına gidiyorum. İki kafamla. Ben bu kafayı daha çok seviyorum. Şu mavi. Mavi kafayla gidiyorum. Yoksa böyle giderim. Neyse. İnşallah ikili çıkar, amin dedim. Ve açıyorum. Aminlerimi ettim. Void çıktı abi ya. Ben gidiyorum ya. Arkadaşlar. Diğerinde bana biraz güç verin arkadaşlar. Güç. Güç alalım biraz. 270, 270. Bunu takalım. Bu ne yapıyor? Bu zaten aynı.
Arkadaşlar, hacker çıkmasını istiyorsanız hemen abone olabilirsiniz. Ben de hacker çıkmasını çok istiyorum. Ama zaten oyun bitmiş arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, chat'e bir şey yazarsanız Adopt Me'de pet veriyorum. <laughs> Öyle bir şey olsa. Ama çok güçlü pet değil yani. Dog. Arkadaşlar bu arada çekilişim var. Çekilişim var. Çekilişleri söyleyeyim arkadaşlar. Benim bütün videolarıma durun. Tam bütün videolarıma arkadaşlar like atın. Bütün videolarıma like atın ve arkadaşlar kanalıma abone olun. Sonra arkadaşlar çekiliş var. Çekiliş var. Yani bir çekiliş yaparım ya. 100 abonede yapacağım. Ve o çekilişte arkadaşlar 100 abonede değil. Çok biraz pahalı bir şeydi o yüzden. Yani ya da yapmam ya. Biraz üzülebilirsiniz ama ben de üzülmezsiniz, sevinirsiniz. Çünkü bende Frost Fury var. Gördüğünüz gibi çok tatlı. Şöyle right yapalım. Lan lan gidiyorum. Arkadaşlar şimdi şunu bir <clears throat> 5 yapıp şunu bir şey yapalım. Bakın arkadaşlar, çok tatlı. Bakın çok tatlı gördüğünüz gibi. Hemen bakın. Şöyle envanterime. Pet videolarımda şöyle oyunu, bu arada arkadaşlar bu çok değerli şu anda. Böyle şeylerim. Bonnie Wix trade yapacağım. Trade. Evet, bunu spamlayacağım. Şu Ice Crown var. Benim işte food'umda böyle Star Seg'im var. Zaten hiçbir şey yapılmıyor. Yenmiyor da.
Ha bu arada yeniyordu bu ya. Değil mi? Yenmiyor ama senin için petime veriyorum. Petime veriyorum. Tabi yiyebilebilir mi? Ha, riding olduğum için veremiyor. Beg yapmış. Ha, not save your food pet. Petine veremezsin diyor. Ama pet de duruyor. İşte. Hoverboard. Toys'ta böyle şeylerim var işte. Bir sürü Toys var arkadaşlar. Bitmiyor. Bir sürü yani depolayayım bu arada bunları. Kendi falan toy falan. İşte yıldız ödülleri falan. Kutu açmışım. Şu snowball şey. Böyle bitiyor. Evet, şimdi bir bakalım. Yıldız ödülüme. Daha olmamış. 268 yıldızım var. 600 yıldızım olunca <clears throat> şey alacağım bu arada, feed yapalım. Neyse arkadaşlar. Önemli değil. Git bölümüne ışınlanalım. Şimdi Frost Fury'mizi bir çekelim. Çünkü şey yapıyorlar da. İşte Frost Fury için teklif veriyorlar. Hı. Geldim. Bu arada oğlum bunlar çok ezikmiş. Hı. Bunu zaten ben. Bonneville Straight. Spam atıyorum. Trade attı arkadaşlar birisi. Bu arada değmez. Buna Wix'imi koydum. Evet, çok ezik. Buna Wix bu arada değerlenecek. Şöyle bir işte şey yapalım. Hava atmışız. SG'ymiş.
Selam yazdım. Nefere birden şey yaptım ya. Bura Rozel. Biraz hızlı olsan Rozel'cim. Ruhu Rozel'cim. Bu ne ya? Right pet versene. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne ya kardeşim? Hep gidiyor. Rozel Mac kim bu mu? Rivet. Ama arkadaşlar yani. Bed right ver bari. Bari. Olmaz. Oğlum sanki bana bir şey yaptı da ona right pet. Arkadaşlar çok ezik bir server'dı bu arada. Evet, şimdi server değiştiriyoruz. Beni yordunuz arkadaşlar. Yenile diyorum. Girelim. Bu arada bana ışınlanamazsınız artık. Niye derseniz şeylerimi kapadım. Ve kapımı da biliyorum ama açmayacağım. Ha, isterseniz ki abi lütfen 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 açarım. Abicim bunlar ne fazla istiyor ya. Yenile.
Bu arada 19 Ocak'ta, yani 13 gün falan sonra Adopt Me'nin Frost Fury, Penguen diyorum. Frost Fury gidiyor. 10 19 Ocak'ta. 13 gün sonra. Frost Fury, Snowy Owl, bir de Snowy Owl da gidiyor. Snowy Owl, Frost Fury, Snowman, Yeti, Muskox, bir de arkadaşlar işte diğeri neydi onun adı? Ha, Nix miydi neydi adı? Nixie mi neydi? Bu arada arkadaşlar bana nasıl şey olduğunu söyler. Bu arada chat açık değil galiba. Tower Heroes'te de şey bakıyordum. Durun arkadaşlar. Size hemen bir açayım isterseniz. Arkadaşlar gidiyorum. Like da atayım. He, böyle yazabilirsiniz. Chat açık. Tamam, chat açıkmış. Evet, buradan abone ol'a tıklayabiliriz. Yorum da yazabilirsiniz. Şey yapalım. Evet, şimdi Bonevix Trade yapıyorum. Hemen trade geldi bu arada. Evet, koydum. Bonevix mi?
Ha, bu light şey istiyor. Allah'ım yarabbim. Şöyle F5 yapalım. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Takipçi kalmayı unutmayın. Hoşçakalın. Aa, bu arada 2000 olmuş. Hoşçakalın.